Herkese günaydın. Ee, bavul kapatacağım. Biliyorsunuz biz bugün Sıla yoluna çıkıyoruz. Şimdiden tüm gurbetçi kardeşlerimize iyi yolculuklar, iyi tatiller diliyoruz. Akşam uçağıyla gideceğiz. Ee, kalktık, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ee, birazdan çıkacağız. Çünkü havalimanı çok karışık olduğu için bayağı erken çıkmamız gerekiyormuş duyduğuma göre. En az dört saat önceden e, orada olmamızı istediler. Çünkü bavullarda bayağı bir sıra varmış. Biz de kalktık. Çocuklar çok heyecanlı giyindiler. Aşağıda bekliyorlar. Bir kahvaltı ettireceğim onlara, bir şeyler yedireceğim. Ondan sonra yavaş yavaş zaten e, alışverişimizi falan yapacağız. Birkaç bir şey alacağım çantama koymak için. E, eğer havalimanında çok uzun süre kalmak zorunda kalırsak hani yiyecek bir şeyleri, oyalanacak bir şeyler olsun diye. Bu arada size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biz gitmeden daha tatil paramız Türkiye'ye gitmiş. Bu yıl biz tatil paramızı Türkiye'ye göndermek için e, TransferGo uygulamasını kullandık. Biz daha gitmeden paramız <laughs> hesabımızda oldu. yirmi dört saat içinde hesabınıza ulaşabiliyor paranız ve hiçbir ücret, komisyon ücreti yok. Ama çok aceleniz varsa iki doksan dokuz euro vererek yarım saat içinde hesabınıza aktarabiliyorsunuz. Ayrıca fatura ödemelerinizi de TransferGo'dan yapabiliyorsunuz. Yine karayoluyla da gidiyorsanız biliyorsunuz gümrük çıkışlarında belli bir miktarın üzerinde para taşımak yasak. El konuluyor. Bir sürü hikaye duyduk, okuduk. Bu yüzden lütfen kendinizi de paranızı da riske atmayın. TransferGo uygulaması gerçekten şu ana kadar gördüğüm en hızlı ve en güvenilir uygulama. Gerçekten çok basit bir uygulama. Yüklediğiniz an zaten sizi yönlendiriyor. Da yaptığınız ilk iki transfer tamamen ücretsiz. Ayrıca arkadaşlarınızı davet ettiğinizde de yirmi iki euro kazanıyorsunuz. Lütfen kendinizi de paranızı da riske etmeyin. Uygulamanın linkini aşağıya bırakıyorum. İsterseniz yükleyebilirsiniz.
Şimdi mutfağa geldim. Çocuklara kolaydan bir kahvaltı hazırlayacağım hemen. Yemeleri için omlet yaptım hemen. Çabucak. Ee, bu arada biz fazla <laughs> uyuyamadık. altıda kalktık. Çocuklar çok heyecanlıydılar. İşte Poyraz hemen kalktı, uyanır uyanmaz bana soruyor. Bugün gidiyoruz değil mi? Bugün gidiyoruz değil mi falan diye. Kaç gündür sayıyor. Kaç kere uyuyacağız? Bir kere mi uyuyacağız? İki kere mi uyuyacağız? <laughs> Canım benim. Heyecan yaptı. Ee, bir de biz bu sene ilk defa uçakla gideceğiz. Her sene arabayla gidiyorduk. Karavanla gidiyorduk biliyorsunuz. Ee, bu sene uçakla gideceğiz ve İstanbul'a ineceğiz ilk önce. Birkaç gün orada kalacağız. Annemlerin yazlığı var, oraya gideceğiz. Ee, daha sonra arabamızı orada Kuşadası'na geçeceğiz. Yani planımız bu yönde. Bayramı ilk defa İstanbul'da geçireceğiz uzun seneler sonra. Umarım güzel geçer. Çocuklar da o yüzden çok heyecanlılar. Poyraz, heyecanlı mısın? Çok mu heyecanlısın? Ha? Uyuyamadı Poyraz heyecandan. Ha? Şimdi kahvaltı ederiz güzelce. Markete gideriz, bir şeyler alırız, çantamıza koyarız, tamam mı? Havalimanında beklemek zorunda kalırsak yersiniz orada. Tamam şekerim. Şimdi yakındaki markete gideceğim. Bir çocuklara croissant falan, bir de böyle abur cubur cipsti, şuydu buydu, çikolataydı. Hani oyalanmaları için bir şeyler alayım dedim. Bir de içecek mi içecek Poyraz'a küçük. Onları halledeceğim. beş dakika hemen çabucak eve dönmem lazım. Evi toparlıyorum. Ee, bir bavulum daha var kapatılacak. Ondan sonra yavaş yavaş harekete geçeceğiz. Şimdi havalimanında çalışan bir arkadaşımla görüştüm. Bayağı sıra varmış. Bilmiyorum biz gidene kadar ne durumda olur. Ama ve lakin e, bu arada bileti Sunny Travel'dan aldık biz. E, adresini, daha doğrusu telefonunu aşağıya yazıyorum. Çok ilgilendiler bizimle. E, bizim için check-in yaptılar, işte durumu haber verdiler. Gidene kadar, kadar da ilgileneceklerini söylediler. Bayağı memnun kaldım yani. Şimdi evi topladım, sandalyeleri falan kaldırdım ben şöyle. Daha doğrusu Levent yaptı. Çünkü süpürge ara sıra çalışırsa iyi olur. Böylelikle geldiğimizde ev çok toz olmamış olur. El çantamı hazırladım, sularımı koydum çocuklara şöyle. Bize de içecek böyle bir şeyler. Hani tedarikli olayım diye şöyle noodle falan koydum Efe'ye. Croissant, işte böyle kurabiye falan, kola, ıslak mendil. Çocuklara yedek kıyafet, onların çantalarını doldurdum. Ee, böyle en son bulaşık makinesini topladım. Onu çalıştırdım. Çamaşırlarımı katladım. Çöpümü de çıkardım. Onu da giderken atacağım. Durum böyle. Laptopları falan hazırladık. Az sonra eşimle abisi gelecek. Bizi havalimanına o bırakacak. Bayağı erken gelecek. Umarım çok beklemeyiz. Tabii oradan da çekerim son durumu. Efe hazırlandı.
Gidiyoruz. Panjurları indirdik. Panjurlarımız var. Kameraları açtık. Böyle her şey yaptık. Poyraz, heyecanlı mısın? Hadi bakalım, bavullarımızı koyalım arabanın arkasına. Gidelim.
Şöyle dursun, ne olacak?
Onu düz koy. O çantayı.
Bunu mu?
Evet.
Şöyle.
Akıyor çünkü içindeki su yoksa da.
Dik koy anneciğim, dik koy.
Ha, su mu akar diyorsun?
Heh.
Ama böyle iyi.
Böyle düşün.
La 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 la.
Dur bakayım. Heh, şöyle yapalım bari.
Tamam. Hadi çocuklar siz oturun. Hadi Poyraz sen de otur. Hadi bakalım.
Benim küçük koltuğum var.
Bakalım, kapatayım burayı.
Bitti herhalde, bir şey kalmadı.
Bak üç tane bavul yükledim.
Tamam, üç taneydi zaten.
Bir şey unutmayalım da.
İki tane sırt çantası var. Bir de Levent çantasını alacak, o kadar.
Evet, burada o.
Hadi otur anneciğim.
Pasaportlarınız yanınızda.
O Levent'te herhalde, yine bir sorayım.
O parayı ısıyorum.
Poyraz, Efe gel sen bu tarafa. Çantamı oraya koydum.
Ben senin yanına oturuyorum.
Tamam, ben ortaya oturacağım. Üç kişilik burada arkası. Hadi bakalım. Çantamı it, ben geleceğim. Evin anahtarı var mı sende? Kapıyı kilitle.
Bende var, sende?
Benim çantamda.
Yanında götür yani hatta.
Götürüyorum ben yanımda.
Tamam, ben de götürüyorum.
Işıklar, mışıklar, elektrikler.
Aha, kapatarak geliyorum.
Kameraları açtın. Orada hayvanları da şey götürdük arkadaşa. Tavşan gitti, tarçın gitti. Hamsterlar hepsi gitti. Buraya da kilitledik. Şimdi gitme vakti. Gidiyoruz. Heyecanlı mısın? Biraz bekleyeceğiz ama sıkılır mısın havalimanında?
Ha?
<laughs> Bir şey demek istiyor musun? Herkese iyi tatillerde.
Hı.
Neden?
Hı.
<laughs>
Geçeceğiz.
Allah Allah, pek araba yok. S K yok. Millet herhalde trenle mi geliyor?
Orası kalabalıktır ya.
Tamam da araba akmıyor içeriye. Uçuş mu yok acaba? Buralar normalde şimdiden normal günde bile tıklım tıklım.
İptaller de varmış da bizimki iptal değil ama baktı, baktırdım.
Bak araba yok. Bak bu konteynerlerin içinde hep valiz varmış ha.
Hı hı.
Milletin valizleri hep burada kalmış. Gelip almıyormuş da millet. yüz, üç yüz bin tane mi ne valiz var dediler.
Yükleyemediler herhalde uçağı.
Ha, kaldı onlar havalimanında.
Eleman mı yokmuş? Olur mu ya?
Aynen.
Yüklemeden uçak nasıl?
Problem o zaten. Ee, valiz elemanı yok. Yani çalışan sıkıntısı var.
Anladım. Kötü bir şey ya.
Buraya kadar boş. Ciguli lan. Lan Beni dışarıda bırak.
Bilmiyorum.
Çocuklar.
Hadi. Senin sırt çantan vardı Efe, onu da koy oraya.
Burada burada.
Benim
Bir çanta mı eksik bir tane?
Ben de.
Arabaya bir son bir göz atalım.
Tamam. Kenara gel. Hı.
We hebben toch geluk.
Ya. Şimdilik boş arkadaşlar.
Yok, şansınız var.
Şansınız var diyor. Demin e, çok doluymuş.
Bak bekleme yerlerine bak da buradan başlıyorlar beklemeye.
Evet evet.
Hadi hadi biz bunu geçmiş olsun.
Hadi bakalım. Dijital şey varmış. Bavulları vermek için yer varmış. Oradan verelim.
Şunu al.
Bavulları düşürdük.
Önce
Ay.
Niye öyle oldu?
Bilmem, kaydı düştü hepsi. Hadi bakalım.
buraya atıyor.
Şimdi bakalım. Oo, güzel güzel. Süper.
Hemen bir otomatik bavul yerini bulayım.
Süper. Şimdilik iyi gözüküyor ama tabii ne olacağı belli değil. Daha açılmamış gate. Çekim falan daha yok. Biz bayağı bir erken geldik. dört beş saat önceden. Saat altıya geliyor.
Orası. O hepsini kapatıyor bak.
Çok modunu açmayı
Şimdiden sıraya girdik biz. Çünkü çok fazla sıra oluyormuş. Tam bir buçuk saat var. Bir buçuk saat sonra açılacak.
Yes. Yavaş. Hala
<laughs> Saat sekiz. Şimdi açacaklar. Ee, biz altıya çeyrek kala geldik buraya. altı gibi. İki saattir bekliyoruz. Kontrole kadar sağ salim geldik. Ee, yani biz çok erken geldiğimiz için çok fazla beklemedik. Şimdi pasaport kontroldeyiz. Yani çok fazla e, şey yok. Sıra yok.
Erkenden geçten alakalı değil.
Erken şansımız varmış ama mesela security dedi ki sizden sonra muhtemelen kalabalık olacak.
Şansımız varmış. Arada bir boşluk olmuş. Ona denk gelmiş.
O yüzden şanslıyız. Çok şanslıyız. Erken gelin muhakkak.
Evet.
Merhaba. Ama tabii uçağı daha var. Onu bekleyeceğiz artık. Erken geldik. Saat kaç bilmiyorum. Saat kaç?
Bilmiyorum ki. Önemli de değil.
Sekiz.
sekizi geçiyordur muhtemelen ama uçak on biri öyle mi?
Saat dokuza geliyordu. Tabii.
Saat on bir çeyrek geç uçak. Ee, gece uçuşu yani bizimki.
Dur bakayım. Sekiz buçuk.
sekiz buçuk, dokuz buçuk, on buçuk, yani neredeyse üç saat var. Otururuz, bir şeyler yeriz, takılırız yani yapacak bir şey yok.
İki saat kaldı ya.
Yani geçelim şu kalabalığı atlatalım da hani uçak beklenir, problem değil.
Ya buralarda sorun yok.
Ve pasaport kontrolden de geçtik. üç saatimiz var çocuklar. Gelin ne yapalım?
Sende bir şey kaldı mı Efe?
Yok. Duty free yapabiliriz, bakabiliriz, bir şeyler yiyebiliriz.
Ya bir şey olmuyor.
Ne yapalım?
Oturduk bir yerde bir şeyler atıştırıyoruz şimdi.
Telef telefonum nerede?
Çantama bir şeyler koymuştum.
Telefonum nerede?
Ben de telefonum bende bak.
Nerede telefonum? Babadaymış.
Burada bak. Ön göz.
Ne yedin sen?
Cips.
Cips yedi.
Ve kraker.
Bir de kraker.
Ve çikolata.
Bir de çikolata. Ya bir şeyler atıştırdık öyle abur cubur. Daha var, bekliyoruz yani bir kenarda. Eğleniyor musunuz?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Parfüm falan denedim şu Duty Free'den ama beğenmediler. Beğendiremedim bunlara. Parfümleri beğendiremedim diyorum.
Manel.
Şimdi bizim e, kapımız E. Daha iki saatimiz var ama yine de gidelim dedik. Elektronik gördüler. Tabii ki duracaklar. Burada biri montunu unutmuş yalnız.
Onu çıkartılır.
Ne yapıyorsun? Pokemon mu kovalıyorsun?
Evet.
Aferin sana. iki yüz kırk dokuz euro. Boz.
Boz. Boz mu? Boz.
Şu kulaklık bak, kulaklık. Duty Free'lerde geziyoruz yani vakit öldürmek için. Aa, benim kulaklıktan.
Kopya boz.
Yok, o benimkinden değil. Poyraz düşersin, önüne bakarak git. Hadi. Levent önden önden gidiyor. Böyle lounge'lar yapmışlar. <laughs> Burada takılacağız biraz. Ben buraya oturursam uyurum. İyiymiş burası.
İhtiyacım olan buydu benim.
Çocuklar uzaklaşmayın, tamam mı? Şimdi bir saattir burada takılıyoruz. Poyraz'ın keyfi çok yerinde, göstereyim. Az sonra uçağa doğru gideceğiz. Poyraz. <laughs> Gördün mü Poyraz? Uçağımız geldi.
Anne bunlar aslında çok hızlı dönüyor değil mi?
Evet.
Aa, yavaş dönüyor.
Evet.
Niye o öyle dönüyor ki?
O uçağın motoru.
Çok hızlı dönüyor şu anda ama yavaş dönüyor.
Motorları kanatlarında.
Bence yavaşladı. Adam önünde duramaz öyle hızlı durursa. O yavaşladı şu an.
Bavulları koyacaklar şimdi, seyredin.
Durdurdu motoru ki valizleri yüklemeye hazırlanıyor şimdi. Bak şimdi. Bunlar şimdi bak merdivende çıkacaklar ya. Orada bir tane kapak var. Onu çevirecekler. Bagaj bölümü açılacak.
Ama önce böyle bagajları çıkaracaklar izin verin.
Bavulları koyacaklar şimdi.
Bunu açmaya çalışıyorlar.
Ben de uçakta
Bak bak o abi çıkıyor ya şimdi bak şimdi bak. O kapağı çevirecek, bagaj bölümü açılacak. Orada kilit var. Anahtarı alabilir miyim?
Alabilirsin.
Evet.
E, merhaba. Merhabalar. Hey, uçağın içindeyiz.
İçine gidiyoruz şimdi.
Kulaklık istiyordu bak.
Ve sonunda uçağa bindik.
Uçak.
Önümüzde bebek var, ağlıyor.
Açın.
Kardeş var.
Oyun açın.
Ne yapacağım? Bir şeyler izleyecek şimdi. Dur bakayım. Türkçe.
Türkçe.
Ne
Ağlıyor. <laughs>
Bu, bu senin, bu benim, bu da Efe'ninki işte.
Şu yeni evde aldınız.
Ben yeni aldım.
Onlar bende.
Onlar babada.
Çantalarda bak, hepsi çantamda. Ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bekle. Bekle. Senin kulaklığın buranın sistemine olmaz. Senin kulaklığın da benim.
Burası başka. Tabletin olur sadece. Hangisini izleyeceksin?
Ben Rafadan Tayfa. Dur buradan çık. Bu başkadan çık.
Ee, dur bir saniye. Disney.
Ha, ha bunu istiyorum.
Bunlar mı? Tamam.
Var.
İzle. Hadi iyi seyirler.
Türkçe.
Evet. Herkese merhaba tekrar, iyi sabahlar. Ee, sabah diyorum ama saat öğlen oldu. Dün biz sabaha karşı geldik. Ee, sabah altı gibiydi de yattık. Ancak dinlendik. Çünkü gece yolculuğu gerçekten yorucu. Havalimanıyla alakalı bir şeyler söyleyeceğim. Uçağa bindik ve on beş dakika rotarla kalktık. Hiçbir sorun yaşamadık e, Amsterdam hava- Havalimanı'nda. Dönüşte de yani yaklaşınca da havada on beş dakika tur attık. Çünkü e, hava şartlarından dolayı belki görmüşsünüzdür. İstanbul'da fırtına vardı. O yüzden uçağımız hemen inemedi. Biraz korkulu dakikalar yaşadık, yaşamadık değil ama çok şükür <laughs> sağ salim indik. Daha sonra e, pasaporta gittik. Pasaport bomboştu. Biz banda gidene kadar bavullarımız zaten gelmişti yani çoktan. Bayağı rahat bir e, yolculuk geçirdik. Sadece hava muhalefetini saymazsak. Onu da dolandık falan filan. Ee, sonra böyle yavaş yavaş indik. <laughs> Biraz korkutucuydu. Allah'tan çocuklar uyumuştu. Fark etmediler ama biz biraz korktuk. Ee, dediğim gibi böyle bu sene de böyle bir yolculuk oldu. İlk defa uçakla geldik. Gayet rahattı. Korktuğumuz gibi böyle kalabalık falan değildi. Bu arada Sunny Travel'da da çok teşekkür ederim. Gerçekten bizimle çok ilgilendiler. Ee, uçağımızın rötar yapmadığını falan söylediler. Gerçekten de yani bayağı e, ta buraya gelene kadar aradılar bizi. Çok ilgilendiler. Çok teşekkür ederim. Yine dediğim gibi numarasını aşağıya bırakacağım. İstanbul'dayız. Birkaç gün burada kalacağız. Ondan sonra evimize, Kuşadası'na gideceğiz. Ee, videoların devamı için lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer vloglarımızda görüşmek üzere. Şimdiden herkese iyi tatiller.